Şimdi size izleteceğim şeyi, videoyu. Yani küfür ederek başlamış olsam diyeceksiniz ki ya Sisi edepsizlik yapıyorsun. Şimdi ben etmiyor olsam ya bu kadar olağanüstü bir hal mi sergiliyorsunuz? Evet, olağanüstü bir hal var. Onun için sebepsiz şekilde susmak zorundayız. Ağır eleştiriler yapıyoruz ama küfür edemiyoruz. Hemen askıya alınıyor. Aslında Taksim Meydanı'nda askıya alınacak bir şey izleteceğim bir sonraki videoda. İki tane şırfıntı. Aileleri nasıl bir ders verdiyse, hayat dersi onlara, nasıl bir yetiştirdiyse herhalde muntazaman ters ilişki çocukları diyelim bunlara. Ya siz nasıl bir ahlaksızsınız? Bu kadar insan, binlerce insan ölmüşken bu depremden nemalanarak hareket edip insanlara kahkahalarla gülüp
Allah'ım sen bir daha bu ülkeye deprem olarak nasip eyle. İnşallah yine bir deprem olsun, yerle bir olsun buralar. <laughs>